Merhabalar, sizlerle günün bazı önemli haber başlıklarını paylaşmak istiyorum. Ukrayna ve Rusya arasındaki yaşanan krizin Türkiye'yi de etkileyebileceği konuşuluyor. Peki hangi açıdan? Tabii ki de doğalgaz vesaire bir kenara dursun, buğday açısından etkileyebileceği konuşuluyor. Yani önümüzdeki günlerde Türkiye'de ekmek fiyatları ve un fiyatlarının artmasından endişe ediliyor. Peki bu neden? Çünkü ithalatın %85'i un konusunda Rusya ve Ukrayna'dan yapılıyor. Düşünebiliyor musunuz? Buğdayın ana vatanı Türkiye'ydi. Türkiye gidiyor, Rusya'dan ve Ukrayna'dan un alıyor. Olacak iş değil. MHP Genel Başkanı Bahçeli Tarkan'a destek vermiş. Tarkan'ın Geçecek şarkısıyla ilgili açıklamalarda bulundu. Bahçeli açıklamasında özetle şunları söyledi. Bu şarkı iktidarı değil, pandemiyi bahsediyor. Pandemi geçecek diyor ve elbette geçecek diyerek muhalefete de tepki gösteriyor. Elektrik faturalarında bir indirim yaşanacak. Bu indirim neticesinde vatandaş faturasında ne kadar bir düşüş olacağını merak ediyor. %18 ile %10 arasında bir indirim yapılacağı konuşuluyor. Başka bir deyişle 290 liralık elektrik faturasının 240 liraya düşmesi planlanıyor. AKP'de bir istifa haberi dikkat çekti. Sosyal medya hesabından AKP'den 25 ve 26. dönem milletvekili aday adayı olan Mustafa Saltan partisinden istifa ettiğini duyurdu. Kendisi Samsun'da yaşıyor ve şunları söylemiş Twitter hesabından yayınlamış olduğu mesajda, bakın istifasını AKP'den nasıl duyuruyor. Değerli Samsunlu seçmenlerim, gelen baskı üzerine AK Parti üyeliğimi E-Devlet Kapısı üzerinden sonlandırılmış bulunuyorum. Değerli seçmenlerimin tarafıma göstermiş oldukları ilgilerine sonsuz teşekkür eder, sevgi ve saygılarımı sunarım. Yani kendisi 25 ve 26. dönemde milletvekili aday adayı olmuş ancak AKP tarafından aday gösterilmemiş. Şimdi muhalefet partilerinden herhangi birisine adaylık başvurusu yapar mı? Muhalefet kendisini aday gösterir mi bilemem. Ama ben olsaydım AKP'den ayrılarak CHP'ye geçen, İYİ Parti'ye geçen, Deva Partisi'ne geçen, Gelecek Partisi'ne geçen, herhangi bir partiye geçen hiç kimseyi aday göstermezdim. En az bir dönem onları bekletirdim. Çünkü şu aşamadan sonra istifa edecek birçok kişi AKP tarafından zaten aday gösterilmeyecek kişiler. 19-20 sene siz bu partilerin içerisinde yer almışsınız. Sonrasında istifa ederek başka bir partiden gidip adaylık beklerseniz çok yanılırsınız. Hele hele o partiler isterse bir bakan istifa etsin diyorum. Bakın milletvekili demiyorum. İsterse bir bakan istifa etsin, muhalefet partilerinden herhangi birine katılsın. O muhalefet partisi o AKP'li ismi aday göstermemesi gerekir. En az bir dönem. Bir dönem geçtikten sonra isterseniz aday gösterin.